Sana ait olan her şeyi elinden alacağım. Göreceksin.
Çok az kaldı.
Bu topraklarda bir aidin olmasını istiyorsan bedel ödeyeceksin.
Artık mesele ayakta kalmak.
Halef dizisinin yeni bölümü, izleyicileri yine ekran başına kilitleyecek büyük sürprizlerle geliyor. Özellikle Serhat'ın yaşadığı tüm fırtınalardan sonra Melek'in yanında durmayı seçmesi, hikayenin gidişatını tamamen değiştirecek bir dönüm noktası olacak. Serhat'ın bu kararı, sadece kendi hayatını değil, etrafındaki herkesin kaderini de etkileyecek. Bu gelişme, Yıldız'ın dünyasında büyük bir yıkım yaratacak ve ailesini içinden çıkılamaz bir karmaşaya sürükleyecek. Yıldız, Serhat'a olan duygularını bir türlü bastıramayacak ve bu durum onu daha da zor bir hale sokacak. Bir yanda Melek'e karşı duyduğu vicdan azabı, diğer yanda Serhat'a olan derin bağlılığı, Yıldız'ı içsel bir savaşın ortasında bırakacak. Serhat ise kendini iki kadın arasında kalmış bulacak. Bir tarafta geçmişin gölgesiyle yaşayan Melek, diğer tarafta her şeye rağmen ondan vazgeçemeyen Yıldız. Kulislerde dolaşan bilgilere göre, Melek çok yakında en büyük sırrı öğrenecek. Aslında Yıldız'ın onun üvey kardeşi olduğunu fark ettiğinde her şey altüst olacak. Bu gerçeğin ortaya çıkması, sadece karakterler arasındaki ilişkileri değil, izleyicinin dizideki tüm algısını da değiştirecek. Çünkü artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Melek bu gerçekle yüzleştiğinde, Serhat'tan uzak durmayı seçecek. Onun için bu sadece bir aşk değil, aynı zamanda bir vicdan meselesi haline gelecek. Fakat Yıldız, öğrendiği bu acı gerçek karşısında bile Serhat'tan kopamayacak kadar tutkulu bir kadın. Ne olursa olsun, kalbini dinlemeyi tercih edecek. Tüm bu karmaşanın ortasında Serhat, hem aşkı hem sadakati hem de geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalacak. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Serhat'ın hangi yöne yöneleceği, izleyicinin en çok merak ettiği konu olacak. Melek'in gözyaşları mı, yoksa Yıldız'ın kararlı duruşu mu Serhat'ın kalbine dokunacak? Yeni bölümde bu soruların yanıtı yavaş yavaş şekillenecek. Ancak şimdiden belli olan bir şey var. Halef, duygusal çatışmaların ve gizli sırların dizisi olarak izleyicisini yine derinden sarsacak. Her bölümde biraz daha büyüyen bu hikayede kimsenin yolu kolay olmayacak. Şimdi herkesin merak ettiği tek bir soru var. Serhat'ın kalbi gerçekten kime ait olacak? Melek mi, yoksa Yıldız mı?